Alo.
İlhan konuşmuş seninle. Mahur'un yanına ulaştın mı?
Burada her şey yolunda, merak etmeyin.
Tamam. Ne olursun çok dikkatli ol. Kızıma bir şey olmasın. Ne olursun dikkat et.
İçiniz rahat olsun.
İşte son merak etmeyin dediğinde
Aziz Bey, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum. Ama bu işin başı sonu yok. Şu dakikadan sonra benim olduğum yerde Mahur'a zarar veremezler. O kadar. Eyvallah.
Ne diyor?
sergi alanına varmış. Burada bir problem yok diyor.
Allah'ım sürekli bir olay. Kim bu adamlar Aziz? Ne istiyorlar bizden?
Bilmiyorum baba, bilsem söylerim herhalde.
Savaş olabilir mi?
Sanmıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Değildir diyorsan değildir Firuzan.
Yine ne oluyor ya? Ne bu telaş?
İlhan'ın peşine adamlar takılmış. Evden çıkamıyoruz.
Adamlar İlhan'ın peşine takılmış. Siz niye çıkamıyorsunuz? Size dokunmazlar ki.
Çünkü kardeşinin hayatı tehlikede ve biz de onu yalnız bırakmak istemiyoruz. Hani biz bir aileyiz ya.
Doğru söylüyorsun babacığım. Bizim kutsal ailemiz. İyi misin abiciğim? Nasılsın?
İyiyim abi, iyiyim.
Polise haber verdiniz mi?
Evin etrafında polisler dolanıyor. Bir sıkıntı olursa diye. Zaten zar zor attım kendim buraya.
Yok, bu böyle olmayacak. Polis, jandarma kim varsa devreye sokmak lazım.
Mahur. Ay, herkes bayıldı sergiye.
Evet.
Hatta bir bakalım kimin yanından geliyorum.
Kimin?
Halit Öztürk. Yarınki köşesinde tamamen bu sergiye yer vermek istiyormuş. Hadi gel tanışalım.
Hadi geldim. Halit Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Ah merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Mahur Hanım, ne kadar güzel fotoğraflar bunlar böyle.
Çok teşekkür ederim.
İltifat etmek için söylemiyorum. Gerçekten çok güzel fotoğraflar.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok etkileyici bir sergi olmuş. Uzun zamandır uzun uzun fotoğraflara bakıp bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum.
Biz de zor ikna ettik ama değdi.
Tabii ki. Güzel şeyler hiçbir zaman kolay ortaya çıkmıyor zaten.
Doğru. Bazen korkularımız bizi yaşayacağımız güzel şeylerden uzak tutabiliyor işte.
Evet.
Buyurun. Üzerinizdekini vermek ister misiniz?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Evet, rica ederim. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
İç şunu. Sakinleşirsin biraz.
Hiçbir şey beni sakinleştiremez abi.
Anlatacak mısın artık ne olduğunu?
Abi ne olur.
İlhan yeter artık. Bak ne bu evdekiler ne de ben hiçbirimiz salak değiliz. Belli ki başın büyük belada. Takip ediliyorsun. Silahlı adamlar kapıda, polis evin etrafında. Ne oluyor? Şimdi anlatacaksın bana.
Savaş.
Ne olmuş Savaş'a? O mu takip ettiriyor seni?
Yok. Yani sayılır. Abi o kadar karışık ki.
Tamam abicim. En başından anlat. Ama anlat.
Ozan'la Savaş bir olup bana oyun oynadılar. Şirketin çoğunluk hisselerini başka bir şirket üzerinden alıp şirketin büyük ortağı oldular.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Bizim artık bir şirketimiz yok mu?
Var ama biz yönetmiyoruz.
Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka.
Abi lütfen.
Sinirim bozuldu. İlhan böyle bir şey nasıl olabilir? Kafayı mı yedin sen?
Ozan son anda sözleşmeyi değiştirmiş.
Sen de bunu yedin, öyle mi?
Evet, dostuma güvenmek gibi bir hata yaptım abi.
İlhan Ozan'ı sen mi öldürdün yoksa? Sana kazık attı diye. İlhan sana bir soru sordum. Ozan'ı sen mi öldürdün?
Hayır tabii ki abi. Böyle bir şey benden nasıl beklersin? Muhtemelen Savaş'ın işidir o. İkisinin de birbirinden farkı yok çünkü.
Haklısın. İkisinin de birbirinden farkı yok. Tıpkı seninle benim birbirimizden farkımızın olmadığı gibi.
Senin de benim gibi mi?
Hı hı. İkimiz de Aziz Türel'in evlatlarıyız. İkimiz de başarısız, aile olmayı beceremeyen, yarı alkolik, işe yaramaz evlatlarız.
Ölmeyi de en çok ikimiz hak ediyoruz aslında.
Bana böyle mi destek olacaksın abi?
Geçecek. Geçecek, merak etme. Peki bu savaş ne istiyor senden? Niye peşindeymiş?
Peşimde olan savaş değil. Uyuşturucu satıcıları.
İlhan!
Her şeyi söyledim zaten. Bunu da saklamaya gerek yok.
Neden devamını da öğrenirsem hayatım tehlikeye girecekmiş gibi hissediyorum?
Zaten hepimizin hayatı tehlikede abi. Bittim her şeyi. Batırdım. Allah benim belamı versin.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Maraşlı.
Ne zaman çektim bunu?
Çektim işte bir ara. Sen neden geldin? Davet ettiğimi hatırlamıyorum.
Davetsiz geldim zaten.
Umarım silahınla gelmemişsindir.
Güzel resimmiş.
Resim değil bu. Fotoğraf.
Neyse ne işte. Ben anlamam öyle sanat sepet işlerden.
Niye geldin o zaman?
Senin için. Merak ettim. Malum başında bir ton bela var.
Benim başımda senden başka bir bela var mı peki sence?
Niye astın bunu?
Güzel olduğu için.
Yabancı gibi geldi.
Bir nevi öylesin zaten. Benim için artık. O yüzden astım.
Ne yüzden?
Buradaki çoğu insan gibi yabancı geliyorsun bazen bana. Tanımadık, bilinmedik, ne yaşadığı, ne hissettiği belli olmayan bir yabancı gibi. Hatta çoğu zaman yüzünde bir anı yakalayabilmek ve o andan bir anlam bulabilmek için çok uğraşıyorum.
Bulabildim mi o anı?
Çok nadir. Bir yabancı da bulabileceğim kadar nadir. Neyse sen gidiyor musun yoksa ben güvenlikten mi rica edeyim?
İstediğinden rica edebilirsin. Bugün buradayım.
Tamam. Ama bir şeyleri mahvetme olur mu? Müsaadenle ben diğer misafirlerimle ilgileneyim.